Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Linux'ta pil tasarrufu yapmaya bakacağız. Şurada Technopat sitesinin Ubuntu ve Linux Mint için birçok püf noktayı ve ince ayarı bu rehberde bulabilirsiniz dedi. Ubuntu ve Linux Mint için ince ayar rehberine girebilirsiniz. Burada çeşitli ayarlar mevcut. Şimdi biz burada pil tasarrufu için bir şeyler deneyeceğiz. Terminali açıyoruz. Terminali açıyoruz. Ctrl Alt T ile açabilirsiniz. Şuna bir bakalım. Efendim, yanlış mı yazdık? Linux file system yazanı bulacağız. Hı. Linux file system dev sda 2. Şimdi şu kodu kopyalayalım. Buraya SDA 2 yazalım. Evet, bu normalde 30 yeniden açılımda birmiş. Bunu 100 demiş Technopat ama ben bunu bir 150 yapayım. Evet. Bismillah. Onun dışında burada pil tasarrufu için başka yapabileceğimiz ayar, ses kalitesi ayarı, güvenlik duvarı, Steam, bu Ha, şunu da deneyebilirsiniz. Onun dışında şimdi benim ayarlarıma geçelim. Şuradan ekran parlaklığını kısabilirsiniz. Yani en düşüğe aldığınızda bile, yani ben kendi bilgisayarım için konuşayım. Hani 8 yıllık bir bilgisayar neredeyse. Hani 8 yılı geçti, 9. yılına girecek. Yani şu parlaklık yeterli oluyor. Bu olmuyorsa bile şuraları alarak bayağı tasarruf yapabilirsiniz. Burada güç yönetim ayarlarına bakalım. Bu arada ben Ubuntu kullanıyorum. Askıya alma ayarlarını düzeltebilirsiniz. Mesela ben kritik filtreni %20 yaptım. Askıya al dedim. Şunları yapabilirsiniz. Ekran güç yönetimi işte. Bunu açıp uyku modunu al diyebilirsiniz. 10 dakika sonra falan mesela. 40 dakika sonra gibi. 16 dakika sonra kapat falan vesaire. 18 dakika, 60 dakika gibi ayarlar yapabilirsiniz. Ben bunları normalde kullanmıyorum ama. Onun dışında ne yapabiliriz? Bence en önemli ayarlardan biri. Bakın şu anda işlemcim performans modunda 2900 MHz civarında çalışıyor. Neredeyse 3 GHz'de çalışıyor. Şu anda tabi bunda video kaydında olmamın etkisi de var. Ben bunu power save yaparım. Bakın 1197 MHz'e düştü. Şu anda video kaydında olduğum için bunu yükselteceğim tabi. Evet, bu ayarları yapabilirsiniz. Onun dışında işte web tarayıcınızda bir tane sekme açın, yani 3 tane 5 tane sekme açmayın. Benim tavsiyelerim şu an aklıma gelenler bu şekilde. Yani gereksiz uygulama başlatmayın. Onun dışında görev yöneticisinde bakın buradan öncelik ayarı yapabilirsiniz. Bu da size bir avantaj kazandıracak. Onun dışında burada işe yaramayan uygulamalar varsa onları kapatabilirsiniz. Sonlandırla. Öldür galiba komple o uygulamanın diğer görevlerini de kapatıyordu, atıyorum. Şu ikisi Bluetooth uygulamasıysa ikisini birden. Bir deneyelim, öldür diyelim. Bir şey olmadı.
Sonlandır diyelim. Bu sefer oldu. Durdur ne işe yarıyormuş? Ah, hepsi kapandı. Galiba öldür de işe yaramış olabilir. Burada işlemleri görüyoruz. İşlemci kullanımım şu an %42 civarlarında. Kayıttayım çünkü. Şunu şöyle bir küçültürsem. Evet. Bakın burada tekrardan Corectrl'ün faydasını göreceksiniz. Bu arada bunun yüklenme videosu kanalda vardı. Unutmazsam açıklama kısmına da eklerim. Şu anda işlemci kullanımı gene yüksek ama en azından çalıştığı megahertz daha düşük. Tekrardan performans modunu aldık. Yani onun dışında şuraya girip OpenGL ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Yani buradan bunu auto veya adaptive yapabilirsiniz. Adaptive. Bunu seçerseniz duruma göre ayarlar kendisi. Tabi bu ayarlar performans gerektiren işlemlerde kötü sonuçlar verir. Yani gidip ekran kartını veya bunu tasarruf moduna, power save moduna almanız kötü sonuç verir oyunlarda vesaire. Hani performans gerektirmeyen uygulamalarda kullanın bunları. Pil tasarrufu için, performans için tekrar performansa alın. Benim diyeceklerim bu şekilde. Yani şimdilik videoyu burada bitirelim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.